Bir otobüs firmasının İstanbul ve İzmir'e gidecek olan otobüsleriyle ilgili bilgiler verilmiştir. Bu otobüs firması her doksan dakikada bir İstanbul'a, her yüz yirmi dakikada bir ise İzmir'e gidecek otobüs hareket ettirmektedir. Buna göre bu otobüs firmasının bir gün içinde kaç defa İstanbul'a ve İzmir'e gidecek olan otobüsleri aynı anda hareket eder demiş. Şimdi arkadaşlar burada İstanbul için hareket eden otobüslerin saatleri, burada da İzmir için hareket eden otobüsün saatleri var. İstanbul için her doksan dakikada bir, İzmir için de her yüz yirmi dakikada bir otobüs hareket ediyormuş değil mi? Şimdi ne olması lazım? Bunların ikisinin aynı anda sa-, ka-, saat kaçta hareket eder bunu soruyor bana. Şimdi İzmir'in ikisi yüz yirmi dakika biraz daha kolay görünüyor. iki saat gibi, iki saat aralarla hareket ediyor gibi düşünüyorum. Önce bir İzmir'i bir yazmaya çalışalım bakalım. Şöyle yaparsam İzmir'i bir yazmaya çalışalım. İzmir. İlk başta kaçta hareket etti? yedide. yüz yirmi dakika olduğuna göre iki saatte bir hareket edecek. Sonra dokuzda hareket etti. Ondan sonra on bir dedim. Daha sonrasında on bir, on üç, on beş, on yedi, on dokuz, yirmi bir ve en son yirmi üçte hareket etti İzmir için. Şimdi de İstanbul'a bakalım. Bak burada ne yaptım ben? iki saatte bir İzmir otobüslerimi kaldırdım değil mi? Şimdi İstanbul'a baktığım zaman bunda da bir buçuk saatte bir kalkacak. Yani altı, yedi buçuk. Şimdi burada hiç buçuklu saat olmadığı için buçukları geri kalanını yazmama gerek yok aslında. üç saatte bir diye düşünebilirim. Çünkü hani her bir buçuk saatte bir kalkacak ya. Buçukları yazmazsam üç saatte bir hareket ediyormuş gibi düşünelim. altı oldu, dokuz oldu, dokuza üç ekledim. on iki oldu, on beş oldu, on sekiz oldu, yirmi bir oldu. Bir de ne oldu? yirmi dört oldu. Şimdi bana neyi sormuştu? Aynı anda hareket eder diye sormuştu. Yani ortak olarak kalktığı saatleri soruyor. Şimdi ortak olarak ne var? dokuzlar var değil mi? on beş var ortak. Başka var mı? Bir de yirmi bir var. Başka da yok. Kaç tane buluyorum ortak olarak hareket ettikleri? üç tane buluyorum.